Elveda gençliğim, elveda. Selamun aleyküm kahpe hayat. Ben geldim. Bugün de oturup biraz yazmak istedim. Kendimi, hayatımı, buralara nasıl geldiğimi yazmaktır tek dileğim. Ben hayat okuluna on üç yaşında başladım. O sıralar insanlar tarafından çok dışlandım. Herkes gülüp eğlenirken ben hep bir köşede oturup ağlardım. Kaybettiklerime de kazandıklarıma da yanardım. Kazandıklarım da kahpe dostlarım. Kaybettiklerimden biri de tertemiz çocuksu hayatım. Ne kadar hayatı kaybedeceğimi bilsem de hep savaştım. Ama hiç yılmadım, dayandım. Yıkamadılar beni kaybetsem de sevdiklerimi. Hep çalıştım ekmek parası uğruna. Kimseye bulaşmadım, yürüdüm kendi yolumda. Ne kadar yürüsem de boş, varamadım sonuna. Çok şey öğrendim on üç yaşında. Kimseye güvenmemeyi, cebimdeki paranın kıymetini, aç kalsam da kimseye boyun eğmemeyi, şerefim uğruna ölmeyi, param bitince yalnızlığımdan başka herkesin gidebileceğini öğrendim. Şimdilerde asker çağında bir gencim. Değiştim, hem de çok değiştim. İçki nedir bilmediğim yaştan bu yana çok içmişim. Hem sarhoşum hem de hayaletim. İçtiğim için sarhoş, görüp de hesabı almadığınız için hayaletim. Zamanında yenildiklerimi yendim. Yenemediğim tek şeydi yalnızlığım. Ey Urfa ey! Artık senin gibi ben de yalnızım. Terk etti kardeş dost sandıklarım. Fakir olmam değil miydi tek farkım? Küçükken herkese aldanırdım. Şimdi takmıyorum. Artık alıştım. Düşünüyorum bazen. Bir insan daha ne kadar ölebilir? Bu kahpe hayat bana daha ne kadar zarar verebilir? Param olsa sevdiklerim geri mi gelir? Ama yok işte. Parası olmayana serseri denir. Zenginin zıppa oğlu daima beyefendidir. Fakirin fakir oğlu serserinin ta kendisidir. Hayat hayat, çok yanlış yaparsın insanlara. Sürükledin onca fakiri uçurumlara. Lanetler yağdı sana. Yine de kimseyi takmadın sen asla. Fakir olmak kaderinde yazılıysa senin ne suçun var bunda? Gel de bunu anlat insanlara. İnsanlığın gözü neden hep yükseklerde? Öleceğini bilse de kabullenmez bir kuru ekmeğe. Ben ne insanlar gördüm açlıktan düşen yerlere. Şükrediyorum her gün her gece kazandığım iki sıcak ekmeğe. Ben açlığı bilirim. Ben de aç kaldım bazı günlerde. Yine de isyan etmedim Rabbime. Yalnız kalmak zordur arkadaş. Düşersen ölüm gelir yavaş yavaş. Korkma hiçbir şeyden. Dik dur, savaş. Kaybetsen de boş ver, ailenle iyi anlaş. Ana baba gibi olmaz kimsen arkadaş. Anan dostun olur, baban sana sırdaş. Yol yakınken bu yoldan dön be kardeş.
Bak ben düştüm ne haldeyim. Mezarı olmayan bir ölü gibiyim. Biraz elimde kendini tanımayan bir serseriyim. Ah hayat ah. Seveni öldürdün, sevileni güldürdün. Yeter artık, kimseye etme zulüm. Temiz mi geçmişim dünüm? Arkamdan ağlar yaşayamadığım bugünüm. Şimdiye kadar çok darbe yedim, çok kez öldüm. Bir mum misali karanlıkta söndüm. Zifiri karanlıkta kimin ne mal olduğunu gördüm. Yerlere düştüm, çok süründüm. Gereksizler yüzünden anamı babamı üzdüm. Karşılarına çıkmaya tutmuyor yüzüm. Ben onları çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Bu da benden size son sözüm. Ben Sarhoş Hayalet iki bin on beş. Bu parça benden Bayrampaşa'da oturan tüm kardeşlerime gelsin. Benden herkese saygı ve sevgiler.